Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Öncelikle bugün Uzatmalar programının ilkindeyiz. Uzatmalar programı ne yapacak? Değişik makaleleri, futbol hakkında yazılmış ilginç konuları ele alacak. Bunları derinlemesine inceleyeceğiz. Biraz daha böyle ağır bir konu olacak aslında. O yüzden ben de ciddiyetimi <laughs> göstermek için gözlüğümü taktım ve sizin karşınıza geçtim. İlk bölümümüzde de iki bin on sekiz iki bin on dokuz geri dönüş sezonu diye benim geçen yıl yazdığım bir makaleyi anlatacağım size. Programımız başlıyor. Öncelikle biliyorsunuz ki bu sezon, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu şu an biraz yarıda kalmış olması ve ilerlememesinden dolayı ben bunu paylaşma ihtiyacı hissettim. Çünkü bu sezonla ilgili şu an henüz tam bitmediği için konuşacağımız çok fazla bir şey yok. iki bin on sekiz iki bin on dokuz geri dönüş sezonu isimli bir makale yazmıştım geçen yıl. Onu sizinle paylaşmak istedim. Kafamda bazı şeyler oluşmuştu geçen yıl. Üst üste çok fazla böyle geri dönüş olan maç yaşanınca onları inceleyip neden olabileceğiyle ilgili kafa yormaya başladım ve böyle bir yazı yazmaya karar verdim. Sonrasında da spor psikoloğu Arda Coşkun ile bir e, röportaj yaptım. Dolayısıyla adım adım e, benim için bu sürecin nasıl gerçekleştiğini de anlatıyor olacağım aslında. O yüzden ilk önce e, bu benim kafamdaki düşünceleri oluşturan geri dönüş maçları nelerdi? Bunları birlikte inceleyelim istiyorum. İlk olarak milli maçlardan başlamak istiyorum. Ta iki bin on sekiz Dünya Kupası'na gittiğimiz zaman bir Belçika-Japonya maçı vardı. Belçika'nın ağır favori olduğu maçta e, Japonya iki sıfır öne geçmişti maçta. Ancak doksan artı beşte gelen golle Belçika son anda e, golü atıp üç iki kazanmasını bilmişti. Daha sonrasında milli maçlardan devam edecek olursak yine Belçika'nın rol aldığı bir İsviçre-Belçika maçı vardı. Uluslar Ligi A Ligi ikinci grup maçıydı. Belçika yine favori ama deplasmanlı bu sefer. Daha ilk yirmi dakikada falan e, Belçika iki sıfır öne geçiyor. Hani maç bitti gözüyle bakıyorlar herhalde. Sonrasında İsviçre maçı beş iki kazanmasını biliyor. Ve bu sonuçla birlikte İsviçre grubu lider olarak tamamlıyor. Sonra bir Euro iki bin yirmi eleme maçı vardı. Yine İsviçre'nin içinde oldu. İsviçre-Danimarka maçı. İsviçre üç sıfır önde götürüyor maçı. Ancak son dakikalara girilirken uzatmalar dahil son on dakikada Danimarka toplam üç gol atıyor ve maç üç üç bitiyor. Yine milli maçlardan örnek verecek olursak son bir örnek vereceğim. O da ülkemizi içeriyor diye. E, Uluslar Ligi maçında İsveç karşısında iki sıfır geriye düşmemize rağmen biz de deplasmanda üç iki kazanmasını bilmiştik. Neden bu kadar fazla örnek veriyorum diye merak ediyorsanız olayı iyice anlamanız için hani sadece üç beş tane bir elin parmağı kadar şey ol-, olduğundan değil, hani bütün örnekleri vereyim ki sizin de içiniz rahat etsin istiyorum. Çünkü bir, bir sezona, bütün bir sezona bir isim verebilmeniz için yaşanan olayların çok sık bir şekilde yaşanması gerekiyor. Ben de iki bin on sekiz iki bin on dokuz geri dönüş sezonu derken bakın nelere, e, göz önünde bulundurdum da geri dönüş sezonu diye, e, isimlendirdim. Bunu göstermek istiyorum. O yüzden şimdi kulüp maçlarına geçeceğiz ki burada daha fazla şey var. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde.
Öncelikle onlara geçmeden önce bir İngilizce makalelerde falan şey derler. Honorable mention. Hani onursal olarak bir bahsedilir falan ama o değildir gibi şeyler olur. Şimdi o sezonda olmamasına rağmen e, bahsetmemiz gereken iki tane çok önemli geri dönüş var. Bir tanesi İstanbul'daki Şampiyonlar Ligi finali. üç sıfırdan üç üç Liverpool'un harika geri dönüşü. Diğeri de Barcelona'nın iki bin on yedideki La Remontada'sı. iki bin on yedi yılında ilk maçı dört sıfır kaybetmesine rağmen Paris deplasmanında Barcelona ikinci maçı şaibeli de olsa altı bir kazanmıştı. Onun şaibesini de sonraki iki yıl çektiler. Umarım bu sezonda çekmezler. Çünkü iki sezon üst üste üç farklı öne geçtikleri turu kaybettiler. Biri Alisson'un içinde olduğu Roma'ya ilk maçı dört bir kazandıktan sonra üç sıfır kaybettiler. Diğerinde de geçtiğimiz yıl iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Nou Camp'ta harika bir galibiyet, Messi'nin friki, ancak Anfield'da muazzam bir geri dönüş dört sıfırla Barcelona'yı bitirmişti yarı finalde, hatırlayacaksınız. Tam bunun üzerine aynı hafta Ajax'la Tottenham'ın maçı vardı. Yine yarı final maçı geçtiğimiz yıl. Bu maçta da Ajax neredeyse güle oynuyor, e, giderken iki sıfır öne geçmişken doksan artı beşinci dakikada Lucas Moura'nın attığı golle hayaller yıkılmıştı. Çünkü neden? Bütün bir dünya herhalde o maç Ajax tutuyordu. Tottenham'lı çok az kişi vardır muhtemelen. Çünkü Ajax harika bir futbol oynuyordu ancak belki de gençliklerine vermek lazım. Orada götüremediler ve üç iki bitti maç. Yine aynı Şampiyonlar Ligi sezonunda Ajax yarı finale çıkmadan önce Real Madrid'i elemişti, hatırlayacaksınız. Real Madrid'i elerlerken de kendi evlerinde aldıkları iki birlik mağlubiyete rağmen gidip Santiago Bernabéu'da dört birlik bir galibiyet almasını bilmişti Ajax ve herkese şok etmişti. Oradaki geri dönüş de muazzamdı. Onun dışında United kendi evinde iki sıfır kaybetmesine rağmen gidip Paris deplasmanında üç bir yendi. Juventus Atletico'ya ilk maçta iki sıfır Madrid'de kaybetmesine rağmen o kadar kapalı bir savunma oynayan takıma karşı kendi evlerinde Ronaldo'nun hat-trick'iyle üç sıfır yenmişti. Ve gerçekten Şampiyonlar Ligi'nin belki de tarihteki gelmiş geçmiş en iyi ve en ilginç sezonunu izledik. Tabii final biraz sıkıcıydı. Keşke o kadar sıkıcı olmasaydı. İki teknik direktör de biraz oyunu kitleyince çok sıkıcı bir final izlemiştik. Hatta ben açıkçası finali izlerken telefonuma bakıyordum. O kadar sıkıcıydı maç. O yüzden e, sonu belki pek iyi bitmedi. Ajax'ı belki finalde görseydik çok daha heyecanlı olabilirdi. Ama bütün bir sezonun gidişi açısından ta gruplardan finale gelene kadar ki maçlar gerçekten çok ilginçti. Ancak buraya gelene kadar zaten önceki yıllarda da Şampiyonlar Ligi'nde gol sayıları deli gibi artmaya başlamıştı ve bu özellikle eleme maçlarında çok heyecanlı maçlar, geri dönüşler olmaya başlamıştı. Bu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda zirveye çıktı ve ben artık dedim ki hani artık bu konuda bir, bir, bir şey var. O yüzden bakmak lazım, bu konuyu bir incelemek lazım diye düşündüm. Ancak oraya yine gelmeden önce son birkaç tane de liglerden örnek vereceğim. Çünkü liglerde de çok ilginç maçlar oldu. Örneğin Napoli'nin kendi evinde Milan'a karşı iki sıfır geriye düşüp üç iki kazanması var. Beşiktaş-Fenerbahçe maçının Beşiktaş ilk yarı üç sıfır öne geçmiş. Ondan sonra Fenerbahçe'nin harika geri dönüşüyle üç üç bitmişti maç. Öyle bir maç var. Ve bence bütün maçlar arasında en ilginci Angers Nîmes maçında, Fransa'da Ligue bir maçında şöyle bir maç var. Ee, Angers kendi evinde üç bir önde ve rakip on kişi. Bundan sonra Nîmes ne yapıyorsa ya da Angers ne yapıyorsa maç dört üç bitiyor arkadaşlar ve ev sahibi değil deplasman takımı Nîmes kazanıyor. Hem on kişiler hem üç bir gerideler ve maçı çevirmeyi başarıyorlar. Burada ne yaşanmış olmuş da böyle bir şey olmuş diye gerçekten insanı düşündürüyor. Bunları neden bu kadar fazla üzerine basa basa anlattım? Hani çok fazla örnek verdim. Evet. Çünkü bunun nedeni konuya iyice dahil olmanız, sizin de bu anları benimle birlikte yaşamış olmanızı istedim. Çünkü burada koyduğum maç görüntüleriyle birlikte sizin de onları bir hatırlamanızı istedim. Özellikle geçtiğimiz yıl anlattığım için hafızanızı biraz tazelemek istedim. Böylelikle örneklerimiz geçtikten sonra benim bu konuyla ilgili ne düşündüğüme gelelim. Öncelikle tabii ki şöyle bir şey düşünmemek mümkün değil. Futbolun endüstriyelleşmesiyle acaba maçlar reyting amaçlı oynanıyor mu? Önceden planlanıyor mu? Hakem hataları vesaire, biz bunları biliyorsunuz Türk toplumu olarak çok takıyoruz. Kesin bu işte bir iş var diyoruz. Federasyon şunu şampiyon yapmak istiyor. Yok bunu şey yapmak istiyor. Belki UEFA da mı bunu yapıyor? Bilmiyoruz. Bunu düşünebilirsiniz tabii ki. Herkes bunu düşünmekte özgürdür. Olam, olmama ihtimali tabii ki çok yüksek. Olabilir. Ama biliyorsunuz ki biz Türkler böyle altta bir şey hinlik aramayı düşünürüz. Ancak ben tabii ki Şampiyonlar Ligi seviyesinde böyle bir şeyin olabileceğini pek düşünmüyorum. Tabii ki bilmiyoruz. Bundan beş on yıl sonra bir anda bir yeni bu UEFA başkanı gelir, geçen yıl, geçmiş yılları sorgular, bir şeyler çıkar. Onları tabii ki bilemeyiz. Ki şey de merak ettiriyor. Hani üst üste yıllar geçtikçe geri dönüşlerin artması ve böyle muazzam maçlara sahne olan Şampiyonlar Ligi olması, gitgide Şampiyonlar Ligi'nin daha heyecanlı bir hale gelmiş olması insanlarda bir merak uyandırıyor tabii ki. Ancak şunu söyleyebilirim. Ee, Şampiyonlar Ligi gerçekten böyle bir şey yani UEFA gerçekten böyle bir şey yapıyor olsaydı Real Madrid üç yıl üst üste şampiyon olamazdı bence. Çünkü yıllardan gelen bir e, Şampiyonlar Ligi'nde iki yıl üst üste kazanamama e, düzeni vardı yeni sistemde. Ancak o bile Real Madrid tarafından bitirildiğine göre gerçekten böyle bir maçları hazırlama, önceden planlama gibi bir şey olabileceğini hiç sanmıyorum. Gelelim diğer ihtimale. Birazcık daha kafa yorunca aklıma tabii ki şu geldi. Futbolculardaki psikolojik olarak eksiklik. Futbolcuların maç içerisinde maçın doksan dakika ya da bir tur içerisinde ilk maç oynadıktan sonra örneğin üç sıfır kazandıysanız üç ma- ilk maçı, ikinci maçta nasıl olsa bizde gibi bir düşünceye kapılarak turun da yüz seksen dakika olduğunu unutmaları, gözden kaçırmaları, konsantrasyonlarını maç boyunca ya da tur boyunca koruyamamaları belki de bir etki yaratıyor diye düşündüm. Dolayısıyla bu konu üzerine biraz daha mantıklı olduğu geldi aklıma. Yani çünkü mesela Beşiktaş-Fenerbahçe maçında Beşiktaş üç sıfır öne geçtikten sonra iyi de bir oyunla geçmedi üç sıfır öne. Tamamen Fenerbahçe'nin hatalarıyla olmuştu. Fenerbahçe'nin ikinci yarıda geri dönüşünün sebebi Beşiktaşlı futbolcuların tamamen sahada artık maç nasıl olsa bizde gibi bir anlayışla geriye yaslanmalarından kaynaklıydı aslında bence bana sorarsanız. Dolayısıyla bu psikolojikman düşüşle devre arasında Fenerbahçelilerin de herhalde hani kaybedecek bir şeyimiz yok, bu maçı kesin kazanmamız lazım. Yani üç sıfır olsa da kaybedeceğimiz bir şey yok falan diye düşünerek de belki de daha rahat bir kafayla çıkıp istedikleri oyunu sahaya sürmeleriyle birlikte oldu. Dolayısıyla psikolojik faktörlerin futbol içinde etkisinin çok yüksek olduğunu düşündüm. Ve bunun üzerine daha fazla kendi kendime düşünüp de kafayı yemektense dedim ki bunu bir bilene danışayım. Spor psikolojisi üzerine çalışan, kulüplerde de görev yapmış, örneğin Kasımpaşa'da çalışmış, çokça basketbolcu ve voleybolcu ile birlikte çalışmalarına devam eden Arda Coşkun ile bir röportaj yapmaya karar verdim. Kendisine internet sitesi üzerinden ulaştım, mailleştik, ondan sonra da bir gün görüştük. Bu röportajı şimdi sizinle paylaşacağım çünkü e, sorularımı direkt ona sorarak neden böyle sonuçların çıkabileceği üzerine çeşitli sonuçlara varmaya çalıştım. Birlikte üzerine fikir yürüttük, konuştuk, ettik, ne, neler olabilir diye. Tabii ki o direkt e, nedenlerini daha net bir şekilde söyleyebilmiş oldu. Bu konuyu biraz aydınlatmak açısından da benim de aslında içim ferahlamış oldu. Sizi şimdi röportajla baş başa bırakıyorum. E, röportaj kısmı sesli olacak sadece. Çünkü o zaman bir video ile kayıt yapmamıştım. Ben sadece önemli kısımları, bu konuyu destekleyecek kısımları aldım. Röportajımız tabii ki çok, çok daha uzundu. Şimdi röportaj kısmına geçelim. Bunun bir pazarlama oyunu olduğuna katılmıyorum. Ben de psikolojik bir durum olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bireysel spor ile takım sporları arasında çok fark var. Takım sporunda takım dinamikleri çok etkili. Mücadele etmek de pes etmek de bulaşıcı. Birkaç oyuncu pes etmeye ya da mücadele etmeye başlıyorsa tüm takım bundan etkileniyor. Bu dönem futbolu belki de bize rakibine karşı ne kadar dezavantajlı durumda olursan ol pes etmeyen, o anda kalmayı başarabilen takımlar kazanır düşüncesini verdi. Tabii ki bu senekiler biraz uç örnekler oldu. Her zaman böyle olmuyor. Mesela Liverpool elenmiş olsa bile böyle elendiği için hakkı verilecekti. Sporcular başları dik olarak sahadan ayrılacaktı. İçinde bulunmadığım için bir uzman olarak biraz spekülasyon yapacağım. Barcelona sanki ilk maçta seriyi bitirmiş gibiydi. Bu çok büyük tehlikelerden biridir. Biz sporculara da bunları anlatıyoruz. Odaklanma ve akış. O anda kalabilmek ve o anın ihtiyaçlarını tutkuyla, keyif alarak yapabilmek. Barcelonalı oyuncuların ilk dakikadan itibaren o anda olmadıklarını ve keyif almadıklarını gördüm. Sanki doksan dakika bitsin de nasıl olsa finaldeyiz gibi bir ruh halleri vardı. Liverpool'da geçmişten gelen bir savaşma kültürüne sahip, hocası ve oyuncu kadrosu da buna çok uygun. O tutku ve heyecanla oynadılar. Ben eminim ki o anda dört tane atarsak turu geçeriz diyerek değil, tutkuyla sahadaydılar.
Dediğim gibi o anda kalmak bizim için çok önemli. Bunun da iki tane düşmanı var. Birisi geriyle, diğeri de ileriyle ilgilenmek. Barcelona için belki de ikisi de geçerliydi. Geriyle ilgileniyorlardı, yani önceki maçı düşünüyorlardı. Bir de ileriyle ilgileniyorlardı, yani finalde kimle oynayacaklar onu düşünüyorlardı. Bu iki düşünce onları psikolojik olarak oyunun dışına itti. Ne teknik ekip ne oyuncular bunu fark edemedi belki de. Bu da önüne alamadıkları bir tetikleyici oldu karşı taraf için. Organizasyonların içinde olmadığım için doğru veya yanlış yaptı demekte zorlanıyorum ama antrenörlerin büyük bir rolü var burada. Biz takımın lideri olarak antrenörleri görüyoruz her zaman. Antrenör vereceği ya da vermeyeceği mesajlarla o odaklanma düzeyini bir yere kadar getirebilir. Bu başarılı olur ya da olmaz ama bu hazırlığın mutlaka yapılması gerekiyor. Barcelona'da bildiğim kadarıyla bu konuda uzmanlar çalışıyor. Tahmin ediyorum hazırlık da yapılmıştır ama saha içerisinde bu sefer işe yaramadı. Aslında ikisinin etkisi çok yüksek. Basketbol daha antrenörün müdahil olduğu bir spor. Antrenör sürekli taktik strateji değiştirebiliyor. Saha içinde ve mola alıp tekrardan kendini hatırlatabiliyor. Bunun aksine futbol gibi branşlarda kırk beş dakika boyunca ne kadar iletmeye çalışsanız da içerideki durumu lider oyuncular belirliyor biraz da. Mesela Liverpool Barcelona maçında Messi'nin de surat ifadesi, takındığı tavırlar, beden diline baktığımda normal günlerinden biraz daha farklı olduğunu hissetmiştim. Ama benim de aklımda böyle bir geri dönüş olacağı fikri yoktu. Barcelona oyun dengeler, soğutur ve öyle bitirir diye düşünüyordum. Ama Liverpool'un tutkusu ve isteği daha ağır bastı. Futbol biraz satranç gibi. Sürekli hamleler yapılıyor. Maçın sonrasında analiz ettiğinizde kırılma anları oluyor. Direkten dönen top, penaltı gibi durumlar olabilir. Bu tip durumlarda sporcuların haksızlığa uğramışlık duygusu bazen ağır basabiliyor ve kontrol alanının dışına çok rahat çıkabiliyorlar. Odaklanmışlık halleri kendi performanslarından, takım halindeki iletişimden çok hakem, rakip, taraftar gibi dış etmenlere yönelebiliyor. Bunun da cezalarını çekiyorlar. Takımlardan biri bu sebeple düştükçe karşı tarafta yükselmeye başlıyor. Oyun anlayışı olarak durum değişmese de oyuncuların durumu nasıl algıladığı değişiyor ve oyun dönüyor. En büyük tehditlerden biri haksızlığa uğrama hissi. Bu, kriz anlarında kontrol edemezseniz boş vermişliği veya öfkeyi getiriyor. Bunu da yönetmesi çok zor. Dünyada bir sürü örneği var. Belki de en sembolü Zidane'ın kafa atması.
Bir de işin içinde şu var. Sporcularımız bizim olduğumuz kadar rahat durumlarda değil. Biz hayatın için, içerisinde belli başlı alanlarda sınanıyoruz. Örneğin bir öğrenci sadece sınavlarla sınanırken sporcular bunu hayatlarının bir koşulu haline getirmek zorundalar. Her maç, her antrenman onlar için bir değerlendirmedir. Maç esnasında fiziksel yorgunluk var, limitleri zorluyorlar, nabızları gerçekten çok yüksek ve bu fiziksel kondisyonlar içerisinde doğru kararı vermeye çalışıyorlar. Bu hakikaten zor bir durum. Bizim gibi sporcu olmayan insanlar için çok daha zor bir durum. Onların bu yüzden bizden hem fiziksel hem de mental açıdan çok daha güçlü olmaları gerekiyor. O yüzden ben çalıştığım veya proje götürdüğüm takımlarda mutlaka altyapılardan başlayan bir sistem öneriyorum. Ufak yaşlardan itibaren belli geleneklerle, belli değerlerle yetişmesi gereken ve belli eğitimlerden geçmesi gerektiğine inanıyorum. Ajax'ın başarısının birinci sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Her zaman başarılı değiller ama birçok büyük ligde Ajax'ın iyi yetiştirdiği sporcu var. Sporcular kulübün oturttuğu bir kültürle yetişmelidir. Maalesef. Çok büyük kulüplerimiz bile sürekli değişen kültürel yapılara sahip. A takımının antrenörünün vizyonuyla her şey değiştiriliyor. Kulüp başkanı gelince her şey sıfırdan başlayabiliyor. O yüzden bu yapı kurulabilirse çok daha başarılı ve kendiyle barışık, öfkesini kontrol edebilen, büyük paralar kazansa bile keyif alabilen sporcular yetiştirme olanağımız çok daha fazla olacak. Umarım röportaj kısmını beğenmişsinizdir. Ee, tabii ki sadece bu konuyla ilgili konuşmayı koydum. Ancak spor psikolojisi hakkında daha derin, uzun uzun konuşmuştuk. O kısımları koyup daha fazla sizi e, yormak istemedim. Umarım ileride kendisiyle de görüştük. Normal bir zamana geçtiğimiz zaman kendisiyle de bir e, program çekmeyi düşünüyorum. Sizi de bilgilendirmek açısından spor psikolojisi nedir, futbolda spor psikoloğunun önemi nedir gibi konular hakkında sizi de daha iyi bilgilendirebileceğini düşünüyorum. Direkt ilk ağızdan. Özetlemek gerekirse futbolcuların futbola başlama tutkularını, futbola başlama sebeplerini unuttuğunu söyleyebiliriz. Artık bunu bir iş olarak görmeye başlayarak biraz profesyonelleşmeyle birlikte o ilk tutkularından, futbol oynarken eğlenme e, amaçlarından belki de uzaklaşıyorlar ve bu yüzden de belki de psikolojik olarak bir etkilenme oluyor. E, eğlenerek oynayan oyuncular daha böyle başarılı olurken, daha zirveye oynarken bunu sadece futbolu sadece iş olarak görenlerin daha yavaş yavaş kötüye gittiğini görüyoruz. Tabii ki e, profesyonel bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Ronaldo gibi çalışmanız gerekiyor ama Messi gibi de futbolu deli gibi de sevmeniz gerekiyor açıkçası. Geri dönüşlerin sebebine gelecek olursak da Arda Bey'in de söylediği gibi futbolcular maç sırasında o anda kalmayıp andan çıktıkları zaman böyle bir şey yaşayabiliyorlar. Hele bir de e, bu bulaşıcı olduğu için takımda iki üç tane kişi andan çıkıp takımdan uzaklaştığı zaman takım dağılabiliyor.
Çünkü sizde de oluyordur eminim. İş hayatınızda ya da okulda çalışırken arkadaşlarınız bir çalışma ortamından uzak başka bir şey yapıyorsa, atıyorum Instagram'dan açıp size bir şey gösteriyor. Sizin de dikkatinizi alıp hemen Instagram'da gezinmeye başlayabiliyorsunuz. Bu bulaşıcı bir şey, doğal bir şey. Aynı şekilde futbolcularda da bir kişinin konsantrasyonu eksildiği zaman takımdaki bir sürü insanın konsantrasyonu azalıp gidebiliyor. Bu konsantrasyon tamamen bulaşıcı bir şey. Futbolcular açısından genel sürece bakacak olursak da futbolcular kendi başarılarını kendileri yönetmek yerine dış etmenlere, mesela yönetime, taraftara, diğer oyunculara, antrenörüne, sosyal medyaya, bu gibi başka etmenlere takılıyorlar. Bunun yüzünden de maç içerisinde kendi başarılarına odaklanmak yerine başka dış etmenlere odaklandıkları için aslında başarısız hale geliyorlar. Konsantrasyonları maç içerisinde düşüyor ve böylece rakibe altın tepside hediye etmiş oluyorlar. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Beğenirsiniz diye umuyorum. Kanala abone olmadıysanız hala abone olmanızı istiyorum. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda da sizin de bu geri dönüş meseleleriyle ilgili fikirlerinizi görmek istiyorum. Dediğim gibi Arda Bey gelirse kanalımıza daha detaylı bir şekilde onunla yine konuşma fırsatımız da olur. Sizin de tabii kendisine sorunuz varsa yorumlara şimdiden yazarsanız onunla bir program yapma şansımız olduğunda birebir olarak direkt sizin sorunuzu da sorabilirim. Özetle genel olarak benim iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunu geri dönüş sezonu olarak adlandırmam sebebi bunlardı. Uzatmalar videolarını böyle ara ara ekstra program olarak yayınlamaya devam edeceğim. Çeşitli birkaç farklı düşüncem daha var. Yine kaleme almaya başladığım makaleler var. Onları da ileride paylaşacağım. Daha sonra da videolaştırıp sizinle tekrar paylaşıyor olacağım. Futbolla kalın, akıllı kalın. Görüşmek üzere.